Leyla Hanım, başarılı iş kadınları zirvesi noktasında, ilham veren kadınlar noktasında neleri önerirsiniz kadınlarımıza?
Bu önemli bir zirveydi çünkü ilham veren örnek kadınlar vardı ve her biri kendi hayat yolculuğunu ve iş yolculuğunu anlattı. Hiçbirinin yolculuğu kolay ve düz ve meşakkatsiz değil. Bu kişilerin anlattıkları gençlere her zaman için ilham veriyor. Bence çok değerli bu tip zirveler.
Peki Leyla ALATON olaraktan hayalleriniz noktasında gerçekleştirmek istediğiniz bir hayaliniz var mı?
Tabii ki var. Hayaller hiçbir zaman bitmez, bitmeyecek, bitmemeli. Alvimedica'yı halka açmak bir hayalim. Daha fazla STK'da daha çok kadının yolunu açmak. Bütün bunlar hep katlanarak büyüyen hayaller.
Peki iş yoğunluğunuz, hareketli yaşantınız içerisinde kendinize zaman ayırabiliyor musunuz? Hobiniz var mı? En çok zevk aldığınız, gününüzü renklendiren?
Benim hayatım çok renkli, çok ama önceliklerimi belirlemeyi önemsiyorum ki zamanımı iyi yöneteyim. Önceliklerim her zaman için iki oğlum var ama artık bana hiç ihtiyaçları yok çünkü yurt dışında okuyorlar. Yine de onlar önceliğim. Daha sonra işim var. İşim çok önemli hayatımda ama artık herkesin yaptığı gibi ben de Zoom'dan veya dünyanın bambaşka bir yerinden işime yeterli olabiliyorum. Özel hayatım var, sosyal hayatım var, seyahatlerim var. Yani iş yaparken de zevk alıyorum, işin dışında da zevk alıyorum ama mühim olan üretiyor hissediyorum ve birilerine bir şekilde pozitif dokunduğumu hissettiğim sürece zevk alıyorum.
Burcunuzun özelliklerini taşıyor musunuz? Boğa burcuydunuz sanırım.
Doğrudur ama 21 Nisan benimkisi enerji konusunda ve üşenmeme konusunda biraz koçtan çalıyor olabilirim. Diğer özellikleri kesin boğa. Yani yemeğe bayılmam, konfora bayılmam, üretim hastası olmam, biraz sabit burç olmam, çok güvenilir olmam, çok çalışkan olmam. Bütün bunlar gayet iyi uyuyor. Unutmayalım ki ben Kraliçe Elizabeth'le aynı günde doğdum. Tabii ki aynı sene olmamakla birlikte 21 Nisan, yani boğanın ilk günü.
Peki içeride sohbette duymuştum. Bu isimlerin insan üzerindeki etkileri olduğuna inanıyorsunuz. Böyle kendinize göre bu tip parapsikolojik anlamda özel şeyleriniz, takıntılarınız veya ne diyeyim inançlarınız var mı?
Takıntım yok ama hakikaten her ismin enerjisel bir gücü var. Leyla'yı da bence hak etmek lazım. Leyla çok güçlü bir isim. Çok eğer bakarsanız dünyada da çok önemli Leyla'lar var. Yani kendi çaplarında adlarından bahsedilen Leyla dolu bu dünya. Ben de o ismin hakkını vermeye çalışıyorum. İsmimden çok memnunum, çok seviyorum. Güçlü olduğunu düşünüyorum ama onu da hak etmem gerektiğini düşünüyorum.
Son olarak fazla da yormamak adına keşkeleriniz oldu mu?
Keşkem yok ama sorguladığım çok şey var. Mesela kemer Türkiye'den ihraç ederken, daha doğrusu orada bir Türk şirketini temsil ederken niye mesela Amerika'da kalıp da bu konuda orada ben şirket açıp ben yapmadım bu işi demişliğim tabii ki var. Çünkü ayrı kapılardan geçmek gibi bir şey bu. Sağdan değil, soldan, soldan değil, arkadan bir seçim yapıyorsunuz. Hayatın önemli dönem noktalarında önemli seçimlerimiz var. Elbette başka şeyi seçseydim ne olurdu diye herkes düşünür. Mühim olan keşke dememek, pişman olmamak. Çünkü o anda yaptığın o seçim doğru seçim.
Çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi ayırdığınız için sağ olun. Sağlıklı günler diliyorum.
Ben teşekkür ederim.